Merhabalar, ben İkolojik. Bir yıla yakındır canlı yayınlarla ve YouTube'la uğraşıyorum. Benim için hobi olarak başlayan uzun bir maraton. Hadi bir göz gezdirelim. Oh oh, zemzemi de içelim. Oh mis. Nerede kutu geçtim gittim. Bak şimdi Can abi söyledi, kafama takıldı. Hulusi amca ya, Can abi ne yapıyorsun ya? Aa, biri daha öldü lan, nasıl öldü o? Klip alsanıza, çok merak ettim. Keşke bir günlüğüne iyi olsam. Her gün olmak çok zor. Aa, bu ne? Gövdeye 104 vurursa nasıl alacağım? Ebenin aa! Geliyorum, sesi arkadan ben yapacağım. Arkadaşlar.
Donate böyle bizde.
<laughs> Elden teslim alıyorum.
Elden isteyen elden böyle de verebilir.
Twitch kesiyor çünkü <laughs> Yanını döner misin insanlara?
Biti.
6 kere 9'u söyleyemeyen adam üniversite 1. sınıfı. Kanka 10 tane parmağın var ya, 6'yı kıvırdın, burada ne kaldı 5, burada ne kaldı 4, 54. Dünya kayn birincisinden matematik dersi. Prens olmak için prensese ihtiyacım yok. Ben zaten kralın oğluyum.